Arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte Marvel Traffic Fire serimizin sanıyorsam dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Hmm, size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Mobizen güncellendi. Evet. E, Mobizen Türkçe yapısına artık oldu. Bir de e, yani ben az önce güncelledim okuldan geldiğimde. Yani Türkçe oldu. Videoları düzenleyebiliyoruz. Böyle sıra sıra yapabiliyoruz. Her şeyi yani pek incelemedim de. O kadar yani. Baksanıza değişik gibi anlar zaten. Çok büyük gösteriyor. Tamam, başlayalım. Ee, siz yokken yani ben video çekmeden önce biraz oynadım. Şurada bıraktım. Sonra yemek falan yedim yani. Burada saçma bir şey var lan. Ben niye bunu yapamıyorum ki? Olmadı mı? Te baksana ya, ben bunu vallahi arkadaşlar oynamadım. Of be, sikeceğim böyle işe. Tövbe tövbe. Bugün hadi şunu yine yapalım. Hikayeyi yapalım. Mod varmış. Demir Yumruk, Kaptan Amerika, Demir Adam. Demir Yumruğu alalım be. Ha bir de ürün. Size çok güzel bir şey daha göstereceğim. Şu e, önüne girelim. E, oyuna girdiğimde beş seviye T P G P verdi bana. Yani ben bunu yaparsam e, otuz yedi seviye olabilir yani kahramanımız. Ne lan bu? E. Yani inşallah sorun da yani güzel olmuştur, yani düzelmiştir. Düzeldiyse yani güzel olur. Şu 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 tam kötü adam otuz bir seviye. Tamam yani yeneriz değil mi? Ee, ben şimdi hepsini otuz seviye yapmaya çalışacağım arkadaşlar bugün. Yani Hulkbuster bugün otuz seviye olmalı. Çünkü olamazsa yani olmaz yani bizim planımızda. Ben o kahramanı kırk seviye, yani kırk level yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani seviye yapmaya çalışacağım. Yani onun için güzel olacağına inanıyorum. Sesini bıraktım da kuşlar falan yapmasın. Bakın e, demir demir bizde. He bir de yeni bir süper kahraman aldım böyle oynayarak. Ya adını unuttum. O bak seviye altmış, yirmi iki seviye olmuş. Tabii benim adamım olur. Benim adamım olur lan. Bunu kır. Tecavüz et. Gelin lan size karşı ben.
Evet lan Thor. Lan hep de Thor bize sağ. Thor yardım ediyor lan hep de bize Allah. Niye baş? Niye Hulkbuster sen gelmiyorsun? Ezik misin lan? Hulkbuster şu anda kullanıldığı için. Şerefsiz herif. Ve Iron Man'ı bir göreyim, yükselteyim ona. Bak nasıl bak tekleyeceğim lan hepinizi. Hazır. Hadi hadi ilerleyelim. Hup. üç yüz sekiz T L kazandık. Dükkanı çekiyorum. Görüyorsunuz böyle. Şu anda ışığa doğru tutuyorum. Şu anda ben. Evet. Evet. Okul pantolonuyla <laughs> dükkanda oynuyorum. Şerefsiz herif. Benim artık canım gitmez. Yani o mavi şey gidene kadar gitmez benim o canım. Mavi şey de bizim yani kalkanımızı sağlıyor. Ah. Oha, örümcek adama ne oldu? Allah kahretsin beni. Dur, örümcek adam oğlum. Hı, örümcek adam. Of ya, bir üç seviyeyle tamamlayalım da otomatik oyun alayım ya. Yani konuşuruz bari sizlerle bazı şeyleri. İnşallah o sorun gitmiştir arkadaşlar. Çünkü gittiyse videolar yani çok iyi gelebilir. Şunu da şöyle alayım. Yani bakın daha da iyi. Yani daha da böyle <laughs> güzel gözüküyor. dört dakika. Mod. O yardımcısı da şerefsiz bir herif. Dur Kaptan Yumruk. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Kaptan Yumruk. Kaptan Yumruk saldır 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 Kaptan Yumruk. Hadi ağzına ebesine doğru basla. Hadi Kaptan Yumruk sen sen adamsın. Hadi Kaptan Yumruk hadi. Kaptan Yumruk için teşekkür ederler. Geber lan piçin çocuğu seni. Geber lan geber. Gebermen için göbek atarım ben dedi. Mahallede niye göbek atıyorum lan? Mahallede ben niye göbek atıyorum? Bir de başka bir şey için. Aman ha, yeneceğim ulan seni. Thor adamsın. Thor da otuz seviye. Şimdi ne yapalım? Oo. Ee, şey örümcek adam gittiği için. Vaa, o. Evet. Oo, onu da kazanmışız. Tebrikler. on tane elmas da kazanmışız. Yine teşekkür ederim. Te <laughs> Mod. Her şey bitti. Bu dağını hiç anlamıyorum. <gasps> Dur be. Modu bak bir kazandıysak lan. Mod her şey bitti. Ama Kaptan Amerika her şey bitti dedi. Yani bitti mi ki? Korkusuz. Ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın canım? Ama korkusuz bizde var. Evet, korkusuzun çağındayız. Şimdi Hulkbuster. Sana bir gelelim. Gelelim abicim. Sen ne bir otuz seviye yapabilir miyiz biz bununla? otuz seviye yapacağım abi seni. Yani otuz seviye olacağım.
Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi hepsi otuz seviyeyi geç. Yani otuz seviye geçtiler neredeyse. Takımımız da ayarlandı artık. Sonraki bunları epey ben güçlendirdikten sonra sonra bunları ben güçlendiremezsem ve Iron Demir Adam, Vision bir de Ultron'u güçlendireceğiz. Sonra Hulk, Hulk bir de Kaptan Amerika, Hayalet Sürücü, Venom bir de Karadul. Ya öyle işte. Şimdi korkusuza gelelim bakalım, korkusuz. <laughs> Gelelim bakalım korkusuz. Kaptan Amerika, dev adam, de, dev adam alacağım ya. Şimdi bu ezik bir şeyler yapamaz. otuz bir seviye çok otuz. Hepsi de otuz birmiş lan. otuz bir sene ama örümcek adam otuz altı seviye. otuz altı seviye. Kaptan Kaptan bana ne? Tony Stark. Örümcek adam ben çok seviyorum lan. Örümcek adam olsam var ya, dünyayı kurtarırdım. Öf be tamam. Hani biraz eğlenirdim de. Öyle çocukların falan topu yani kaçtığında şey yapardım. Alırdım onları. E, sonra size Mobizen'in özelliklerini göstereceğim. Şu bir daha savaşalım ya da göstermem ya. Siz yani yaparsınız. Kendiniz yapın lan, ben niye? Yani zamanım kalırsa gösterebilirim. Hadi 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 korkusuz. Öf ya. Boyut yaralı. Hadi tamam hadi. Düşman değiştireceğime geldi. Ne oldu hadi. Ezikler, eziksiniz. Gel lan. Aman şerefsiz herif. Lan onun için mi? Lan vallahi özlemişim lan oynamayı yani. Vallahi özlemişim. üç, iki, bir ve dal. Dındır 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 dındır. Dındır dı. Ne oldu la şerefsiz? Yavşak kavşak. Ben eski kavşak. Thor geber şu herifin ağzına. Thor Allah belanı versin be adam. Bana para ver. Bana para vermen için doğdun. Onu kıracaktın. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ben ne bileyim onun orada olduğunu. Ben ne bileyim onun orada olduğunu. Ne? Hı? Hı? Hı. Allah. Kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar ben bunu öldüreyim. O sonuncu hayvana bir geleyim. Hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu şerefsizi tecavüz edelim de hemen ben size o şeyi işte göstereyim. Hadi gebertin gebertin bu şerefsizi. Bu şerefsiz bizi gebertmek için her şeyi yapacağız. Her şey saldırın benim ordum. Ordum saldırın. Oha lan dev adam. O dev adam o kadar mı büyük lan? O dev adamı da alacağım abi. Evet arkadaşlar. Şimdi özellikleri göstereyim. Hemen Mobizen'e geleceğiz.
Abi o dev adamı alalım var ya. Çok güzelmiş lan dev adam. Pata pata bir de pozu. Ben hemen geleceğim arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. İşte her şey Türkçe yapısına ayarlanmış. Ee, şuraya bastığımızda yenisini ve buraya bastığımızda düzenli yazıyor. Buradan mesela bir video yani e, buna buraya tıklıyoruz mesela. Şuraya hemen şuraya tıklıyoruz. Oradan düzenliyoruz falan. Ee, tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şurada aşağıda ya da tablette ise yanında öyle işte yanda ya da aşağıda bulundur hemen o abone ol butosu. Bir de like butosu da like butonu da var. Onu da bir kere basarsınız sevinirim. Bir de aboneye de basarsınız. Ama dislike atmanızı tavsiye etmem. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay işte. Tamam, tamam hadi bay bay. Hello Kitty. <laughs> Ay Hello Kitty. Hadi hadi bay bay.